Korktuğum şey başıma geldi. Öğrenirse biterim demiştim.
Ya nereden öğrenmiş olabilir ki?
Bilmiyorum. Ya sen acaba dün görüşmede ağzından bir şey kaçırmış olabilir misin?
Evren. Tamam, bir dakika dur, tamam sakin ol. Bir an önce yeni bir alıcı bulacağız.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hakkımda tutuklama kararı çıkmış. Bulacağım, pazarlık edeceksin, satacaksın. Ne kadar sürecek bu? Mahvoldum lan ben.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Satışta problem mi var?
Hallediyorum, bir şey yok.
Ne bu suratının hali?
Alıcı vazgeçti.
Boş ver. Başkasını bulursun. Beni o oteli satmaya ikna eden başkasını da almaya ikna eder herhalde.
Konuşacağız baba.
Ne oluyor be?
Dışarıda.
Ateş ne oldu oğlum?
Sen karışma anne.
Ey Allah'ım ya. Hı.
Baba sen yalan mı söyledin bana? Hepimizi kandırıyor musun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Hiçbir yere gideceğimiz yoktu değil mi? Hı? Annemi ikna etmek için kullandığın suyu da beni de. Değil mi?
Evladım, ne saçmalıyorsun?
Ben Cahit Akaslan'ın yanından geliyorum baba.
<laughs> O köpek mi doldurdu seni böyle?
Baba sen kimsin ya? Biz seni İstanbul'da biliyoruz ama sen buralarda kimdin?
Sen o herifin lafıyla mı benim karşıma böyle dikiliyorsun?
Baba! Senin kime ne borcun var? O otelin parası hiçbir zaman bize gelmeyecekti değil mi? İstanbul'a falan dönmek de yoktu değil mi? Sen kendi borçlarını ödemenin derdindeydin. Annemi, suyu, beni, hepimizi kandırdın.
Yeter lan, yeter! Bir halt bildiğiniz yok. Ben nelerle savaşıyorum biliyor musun?
Sen nasıl bir babasın ya? Ha? Nasıl gözünü kırpmadan yalan söylüyorsun hepimize?
Ben kimseye yalan falan söylemedim.
Nasıl söylemedin? Borcun yok mu senin?
Yok benim kimseye borcum.
Evren Ergüven.
Evet.
Hakkınızda yakalama kararı var. Bizimle geleceksiniz.